Büyük Plan kanalından selamlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu, aldığı kararla Nobel Kimya Ödülü sahibi Profesör Doktor Aziz Sancar'ı vatandaşlığa kabul etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Resmi Gazetesi'nde yayımlanan Bakanlar Kurulu kararında, Aziz Sancar'ın K K T C'ye bilim, teknik ve kültür alanında hizmet vereceği ve yurt dışında tanıtımına katkı sağlayacağı belirtilerek, Bakanlar Kurulu, yirmi beş bin dokuz yüz doksan üç sayılı Yurttaşlık Yasası'nın dokuzuncu maddesinin birinci fıkrasının B bendi uyarınca, Aziz Sancar'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşlığına alınmasına karar verdiği ifadesi kullanıldı. Resmi gazetede yayımlanan kararda Nobel Kimya Ödülü sahibi Sancar'ın geniş biyografisine de yer verilerek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlığına alınmasında, dünya çapında bilim insanı kimliği ile insanlığa yaptığı hizmetlerin de etkili olduğu belirtildi. Nobel Kimya Ödülü sahibi Profesör Doktor Aziz Sancar daha önce üzerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanınmalıdır yazılı tişört giyerek, uluslararası kamuoyunda K K T C'nin tanınması için yürütülen çalışmalara destek vermişti.